Nesimi Çimen nezdinde tüm Sivas şehitlerini anacağız. Onun için hepinizi öncelikle Sivas ve tüm demokrasi şehitleri için bir dakikalık saygı duruşuna davet ediyorum.
Ölenler dövüşerek öldüler. Güneşe gömüldüler. Vaktimiz yok onların matemini tutmaya. Akın var akın, güneşe akın. Güneşi zapt edeceğiz.
Güneşi zapt yakın.
Anıları mücadelemize ışık tutacaktır.
Şiir değil ama tarihin iki kara lekesidir. Uzay çağında ey Hammurabi, ey Salon, ey Justinianus, ey çağdaş yasa koyucuları, dünyanın tarihten geçtiniz ama tahrikten sınıfta kaldınız. Ateşi tahrik eden kabı göremediniz. Lavı tahrik eden toprağı, çığlığı tahrik eden fısıltıyı, arsızlığı tahrik eden arı ve en önemlisi karanlığı tahrik eden ışığı göremediniz. Tarihi merak ediyorsanız bin dokuz yüz doksan üç yılı Temmuz'undaki Türkiye Cumhuriyeti Başkanı'nın demecine başvurunuz. Gece derinden derine karanlık bir ırmak gibi döne döne akıyordu kalbimize. Tarih iki Temmuz bin dokuz yüz doksan üç Cuma'ydı. Söz ağzımızda, yaşam kursağımızda kaldı. Sivas katliamının iki Temmuz bin dokuz yüz doksan üçün üzerinden on dört yıl geçti. Bu on dört yıl içinde katliamla ilgili olarak gazetelerde, dergilerde yüzlerce yazı yazıldı. Kınama, anma toplantıları yapıldı. Çeşitli etkinlikler gerçekleştirildi. Katliamda yitirdiklerimizin adlarına çıkarılan kitaplarla, düzenlenen sergilerle ölümsüzlükleri vurgulandı. Ve şenlikler onlarla dolu geçti. Hep onlarlaydık. on dört yıl kara bir on dört kara yıl böyle geçti. on dört karanlık yıl Sivas katliamından sonra, on dört karanlık yıldan sonra bunlar kaldı belleğimizde.
Teşekkür ederim. Ayaklarınıza sağlık. Sağ olun.
Anaların çığlığı katilleri boğacak. Anaların çığlığı katilleri boğacak. Anaların çığlığı katilleri boğacak.